Şimdi birazdan görüntüyü yayınlayacağım. Tepeden olan görüntüyü göreceksiniz odanın. Orası nasılmış bir görün. Bakın biz de bu kadar günlerdir yapıyoruz ama bu görüntüde şu araya girmenin ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Yani onun için ayrı bir efor sarf etmem gerekiyor. Onu birazdan o üstten görüntüyü görmüş olacak. Şimdi dün biliyorsunuz Merve Hanım bağlandı. Tuğyan Hanım'ın avukatı. Hem bazı resimler gönderdi bize. Annesiyle mutlu olduğunu, yani mutlu olduğu zamanların fotoğraflarını gönderdi. Sonrasında da o fotoğraflardan bazılarını tekrar görelim. Anne kız çok iyilerdi. Torunuyla ilgili sorun, yani hiçbir problemleri yoktu'ya getirdi. Niye annesini atsına getirdi? Tabii ki Tuğyan çalışan bir kız, hemşire bir kız fotoğrafları olarak gösterdiler. Çok mutlular olarak gösterdiler. Hep böyle Tuğyan'ı hatta çok mutlu, annesiyle birlikte olmaktan çok mutlu olarak gösterdiler. Tabii bu hemşire olarak çalıştığı yer, önlüğüyle bir fotoğraftı o da. Hemşire olarak çalışıyor, aktif olarak parasını kazanıyor. Annesiyle mutlu olduğunu söylediler. Şimdi tabii sonrasında bunu bir kenara alacağım. Çünkü buna karşı çıkan ifadeyi veren Bircan Hanım'dı. Bircan Hanım da hattımızda olacak. Biliyorsunuz Bircan Hanım'ın ifadesini size detay detay okuyacağım. Bircan Hanım'ın ifadesine göre Tuğyan aslında onu cenazede cinayeti itiraf ediyor. İfadeye göre. Şimdi o detayları net net soracağım ama şimdi ben Bircan'ın ifadesini sizlere bir okuyalım ve girelim. Sonrasında tek tek üzerinden geçeceğiz. Sonra başka iddia ise Ferdi Bey'in zoruyla, tehdidiyle, şantajıyla bu ifadeyi verdiğine dair iddialar var. Hepsini konuşacağız. Bir en açık şekliyle Bircan'ın ifadesini görelim.
Tuğyan'ı 15 yaşından beri tanıyorum. Çok yakın arkadaştık. Tuğyan'la annesinin arası hep çok kötü olmuştur. Hatta seneler öncesinde Tuğyan, Gül ablayı mutfak önlüğüyle bağlamış, beni aradı. Ben bu kadını öldüreceğim dedi. İstanbul'dan dayısı gelerek olaya müdahale etti. Medyaya çıkan mesajları Tuğyan
Bir dakika. Bu yanda bu arada şey yayınlanırken ben de göreyim. Şimdi şunu anlayabildiniz mi? İzleyicilerimize soracağım. Bu kız diyor ki Bircan'ın ifadesine göre, bunu soracağım birazdan. Mutfak önlüğüyle anneyi bağlamak ne demek? Yani bunu bir kafamda bir canlandırmaya çalıştım ben. Siz de canlandırın lütfen. Annenizi mutfak önlüğüyle bağlıyorsunuz. Hemen şuraya bağlanalım bunu söylerken. Biliyorsunuz bizim yayınımızda ilk annesini öldürmek istediğine dair iddiaları söyleyenler arabasına alan Serap'la Gülis Hanım vardı. Gülis Hanım demişti ki Annesi kendini odasına kilitliyor, kızı ona zarar vermesin diye. İlk bize bunu Serap Hanım'la Gülistan Hanım söyledi. Haziran ayında arabayı alıyorlar. Annemi öldüreceğim, o'yu öldüreceğim, siz de yakında göreceksiniz diyor. Ve annesinin ona zarar vermesin diye kendini odaya kilitlediğini söylüyor. Şimdi burada da Bircan Hanım hemen hemen benzer bir şey söylüyor. Mutfak önlüğüyle annesini bağladığından, yani bu da bir şiddet olduğu için annesine şiddet uyguladığından bahsediyor. Bunu bir hatırlatma yapmak istedim. Devam edelim.
Annesiyle kervan yüzünden kavga etmişti. Bana ölsün, gebersin, bu kadına artık bir şey olsun, yoruldum abla, ölmüyor diye mesaj attı. Ancak 4 gün önce bu mesajları sildi. Ferdi'nin bu mesajlardan bir
Duralım. Burada niye duruyorum? Şimdi diyor ki o mesajların içeriğine dün Merve Hanım'a da özellikle avukatı, Tuğyan'ın o avukatı Merve Hanım'a sormak istedim. Çünkü oradaki mesajlarda ölsün ölmüyor, bir türlü ölmüyor. Şimdi burada iki tane şey kafamıza takılıyor. Ben önce bunu söyleyeceğim size. Özellikle bizi izleyenler de yazmış. 52 yaşındaki bir kadın niye ölsün? Daha gencecik ya. Ölmüyor demek. Daha önce sen böyle bir şey mi denedin? Daha önce bu kadın kaza mı geçirdi?
Aynen.
Daha önce neler yaşandı ki bir türlü ölmüyor diyorsun? Bu kadın yani 80 yaşında değil, 90 yaşında değil, bir hastalık geçiren değil, sapasağlam taş gibi kadın. Neden bir türlü ölmüyor diyorsun?
Daha önce bir deneme yapmış herhalde.
Daha önce bir deneme mi oldu?
Evet.
Daha önce bir şey mi başına geldi? Bu birçok kişinin de aklına geldi. Çünkü mesajlarda bir türlü ölmüyor'a getiriyor. Hiç ölmek üzere bir kadın değil bu. Sapasağlam genç bir kadın daha. Şimdi buna da tekrar geleceğiz. Çünkü bununla ilgili de size bir şey göstereceğim. Sonra Ferdi Bey ile ilgili devam edelim.
olduğunu öğrenmiş. Beni aradı. Kanlı tişörtüm sende mi diye sordu. Annesi öldüğünde üzerindeki tişörtü almak için buluştuk. O gün bende kaldı. Hattının kapalı olduğunu söyleyip telefonumu aldı. O zaman mesajları sildi. Telefonun kapalı olmadığını ben sonra fark ettim. Gül ablanın cenazesinden sonra Tuğyan'a 3 ay önce annen için söylediklerine pişman mısın diye sordum. Burada kastettiğim bana attığı mesajlardı. Tuğyan da bana abla iyi ki o zaman beni durdurmuştun. Keşke bu defada engel olabilseydin. Ben yaptım ama çok pişmanım abla dedi. Tuğyan'la
Yani burası olacak iş değil. Şimdi bu zaten bu cinayeti itiraf etmiş olmak.
Asla. Asla. Evet. Evet.
Yani beni daha önce durdurdun. Keşke bu sefer de durdursaydın.
Yani bu biraz önce de bir türlü ölmüyor. İki, keşke beni durdursaydın. Bu ikisini yan yana getirdiğimizde insanın aklına tabii ki cinayet gelir. Başka bir şey gelmez ki.
Hı hı.
Demek ki daha önce de muhtemelen öldürmeye teşebbüs atakları oldu. Ha, bilmiyoruz nasıl olmuştur. Onda da ölmediğini görünce bu sefer başka bir şey mizansen oluşturmuştur. O mizansenin üzerine de ölüm olayı gerçekleştikten sonra elbette ki bir vicdani şey olmuştur. Değerlendirme, işte pişmanlık vesaire. O yüzden demiş keşke beni şimdi durdursaydın diye.
Şimdi biz şunu da burada hatırlatalım. Biz cenazede annesine ölümüne deli gibi üzülen, kendini yerden yere atan, psikolojisi ve ruh sağlığı hiç yerinde olmayan, sadece sayıklayan bir kız gördük. Hatta bu sayıklamalardan kimse ona bir şey soramadı. Bunu hatırlıyoruz. Ama sen öldüğünün birkaç günü sonrası bu kadına gidiyorsun. Sen abla diyebilirsin ama bu kadın senin annenden nefret eden bir kadın. Hatta annenin için çok kötü söylemleri olmuş, mesajlarda onlar da var. Bu kadına gidip tişörtünü de annenden nefret eden bir kadına emanet ediyorsun, kanlı tişörtünü. Şimdi bu da mantığa çok bağdaşan bir şey değil. Çünkü bir insanı kaybettiğinizde ondan nefret edenlerle mi birlikte olursunuz? Onu seven insanlarla mı birlikte olmak istersiniz? Niye ölen insanın en nefret ettiği, düşman olduğu kişiye ben gideyim sarılayım, sarmalayayım, tişörtümü de ona vereyim?
Eğer siz öldürdüyseniz veyahut da bu ölümün içerisinde sizin parmağınız varsa nefret eden kişiye gidersiniz. Aksi takdirde
Neden gider hocam?
sizin eliniz varsa kendisinin yapmış o, eğer yaptıysa, tabii bunların hepsi bir daha kimse masumiyet karinesini ve lekelenmeme hakkını burada tutuyoruz.
Hı hı.
Eğer birisi bir cinayet işlediyse işlemiş olduğu cinayetten dolayı çekmiş olduğu vicdan azabını tatmin etmek için ondan nefret, öldürdüğü kişiden nefret eden kişiye gider. Onunla o kişi hakkında konuşur. Böylelikle aslında evet öldürdüm ama iyi ki öldürmüşüm, bak bununla ilgili de donelere sahibim. Bu karşı tarafta bana bunu anlatıyor deyip kendince bir vicdani rahatlama içerisine girer.
Rahatlama için gider.
Evet.
Çünkü sevmeyen birine giderek Mehmet hocamıza diyor ki vicdanını rahatlatıyor olabilir.
Evet. Evet.
Tabii şimdi bu ifadeyi bitireceğim ama sonra bakalım Bircan Hanım'ın bir ses kayıtlarını dinleyin ilk defa. O zaman ne diyeceksiniz? Şimdi devam edelim.
Dedi. Tuğyan'dan korktuğum için bugüne kadar hiçbir şey söyleyemedim. Vicdanımı rahatsız ettiği için Ferdi Bey'e anlattım. Tuğyan bana daha önce de annemin arabasının frenlerini keseceğim, uçurumdan mı atsam, ne yapsam diye sormuştu. Keşif heyeti eve geleceği zaman Tuğyan benden yardım istedi. Kızının odasındaki içki şişelerini salondaki konsolun üzerine dizdik. Gül Hanım'ı alkolik göstermek için dizdirdiklerini düşünüyorum. Tuğyan beni aradı. Beni savcılıktan arıyorlar. Televizyona mesajlar düşmüş. Beni gözaltına alacaklar. Beni sattın. Ben yanarsam seni de yakarım dedi.
Şimdi tabii bunlar korkunç iddia. Yani bu ifadeye baktığımızda zaten tamamen gerçekten
Ya burada hukuki ciddi bir sıkıntı var. Keşif ekibi gelmeden önce biz geldik diyor, bazı şeyleri düzelttik diyor. Ya böyle bir keşif olmaz, böyle bir durum olmaz. Ya hukuken çok büyük bir hata yapılmış burada ya.
hukuk, yani şöyle bir şey.
Ne diyeyim yani?
Burada şöyle bir hata var. Bunu da tabii ki de hukuken çok iyi bilinir ama burası olay yeri olarak kapatılmadı.
Girmişler, düzeltme yapmışlar ya. Evet.
Buraya çocuklar girdi, herkes girdi.
Çok büyük bir hata.
Orada ne oldu bilmiyoruz biz. Değişti. Yani Allah'ın şeyiyle iyi ki kameralar varmış ki yani gerçekten o da olmasa zaten hiçbir şey bilemezdik.
Yani
Yani o orası olay yeri olarak kapatılmadı hocam.
çok büyük bir eksiklik.
Oğlu geldi, camı kırdı, girdi. Çocuklar, kızlar yukarı çıktı. Oraya komşular girdi. Kutular değişti, oda değişti, her şey değişti.
Bakın ifadeleri söylüyor. Şişeleri dizmişler. İşte Güllü Hanım alkolik bilmem ne ifadesini vermek için veya görünümü vermek için.
Evet.
Ya siz nasıl girersiniz? Nasıl o delilleri yerini değiştirirsiniz? Bu delil karartma ve delil kirletme suçudur ya.
Şimdi burada hocam şöyle olması gerekirdi. Bu oda çok erken teslim edildi. Sayın savcımız mutlaka daha iyi bilir ama burada şöyle bir eksik var.
Hayır, edilmeyecekti.
Baştan ya bu kazadır denilmek yerine baştan burası komple kapatılacaktı.
Evet.
Birçok yüksek teslim edilmeyecekti bu aileye. Birçok yüksekten düşme vakalarında şimdi birkaç yere de bizi araştırdık. Hani başka savcılıklarla da görüştük. Yani kapatılmayan neredeyse olmuyor. Yüksekten düşmelerde o yer tamamen kapatılırdı ama bu vakada maalesef 6 saat sonra düştükten 6 saat sonra oğlu eve girdi.
Yok, kabul edilemez.
Yani hiçbir yer kapatılmadı.
Bütün,
Keşif ise 2-3 gün sonra yapıldı ve oda tamamen değişmişti.
evet.
Evet. Biz fotoğraflarla bile değiştiğini gördük.
Bu yani biraz skandal gibi duruyor. Daha önce de biz bunu konuşmuştuk Esra Hanım. Yüksekten düşme özellikle kadın söz konusuysa kesinlikle ve kesinlikle bunu bir cinayet olarak düşünmek lazım. Ona göre hareket etmek lazım. Kaza vesaire dememek lazım. Ha, kazaysa zaten soruşturmanın sonucu çıkacaktır.
Hı hı.
Ama siz cinayet derseniz bu ve benzeri durumlarda delil kirlenmesi veya delil karartması olmaz ve soruşturma usulüne ve hakkaniyete uygun yürür.
Hı hı.
Bu anlamda önemli yani.
Şimdi dün Merve Hanım da bu Bircan'ın ifadesinin tehdit altında verildiğini söyledi ve Bircan'ın bir ses kaydını bize yolladı. Şimdi bu ses kaydını sizlere dinleteceğim. Bircan Hanım'ın da cevap vermesi için ona da cevap hakkı tanıyacağız ve yayınımıza bağlansın lütfen. Bağlanması ve söylemesi çok önemli. Bütün Türkiye bunu merak ediyor. Cevabını da versin, söylesin. Çünkü bu ses kaydı yayınlandı ve yani ilk kez bize duyacaksınız ama herkes açıklamalı halini söylemeye başladı bile. Şimdi biz ses kaydını lütfen dikkatlice dinleyin.
Diyor ki araba alacağım diyor. Konuşana, şey yapana.
Bana bir villa alır mı acaba?
Onun benden istediği şey nedir? Evet ben gördüm. Tuğyan annesini öldürdü. Yani benim bunları saçma sapan hiç görmediğim şeyleri gördüm gibi anlatmamı istedi benden bu adam. Bana tehditle geliyor. Adam bana parayla geliyor.
Tamam, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buraya gelmezdi.
Bana diyor ki senin diyor oğlun diyor uyuşturucu kullanıyormuş diyor. Ben diyor çocuğun hayatını kurtaracağım.
Sana diyorum işte. İlk
Yani ben ona bir şey demedim ki.
aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buralara gelmezdi.
Ha, tamam oldu. Değil mi? Emre'yi öldürmeleri ben göz alayım.
Emre'yi niye öldürdün?
Ne oldu ses arkadaşlar? Ha, bu kadar. Tamam. Şimdi baştan biraz yavaş yavaş hani böyle en azından altyazı olarak yavaş yavaş gidersek cümle cümle gidelim. Arkadaşlar cümle cümle gidin. Cümle cümle gidelim. Şimdi Tuğyan araba alacağım konuşana bir şey yapana. Bir geçin burayı. Tuğyan değil Bircan'ın dediklerini duyalım. Geçin burayı. Bana da bir villa alırmış şirde. Sesi de açalım. Geç burayı.
Benden istediği
Benden istediği bir şey nedir? Bir daha geçelim.
şey nedir? Evet ben gördüm.
Benden istediği şey nedir diyor. Ferdi Bey için söylüyor muhtemelen. Evet ben gördüm. Tuğyan annesini öldürdü dememi istiyor diyor Bircan Hanım. Evet geçelim.
Tuğyan annesini öldürdü. Yani benim bunları saçma sapan hiç görmediğim şeyleri
Benim bunları saçma sapan hiç görmediğim şeyleri söylememi istiyor.
gördüm
Anlatmamı istedi benden bu adam diyerekten Bircan Hanım söylüyor Ferdi Bey için. Ferdi Bey'i kastediyor burada.
gibi anlatmamı istedi benden bu adam.
Devam edelim.
Bana tehdit de geliyor. Adam bana parayla geliyor.
Adam bana parayla geliyor diyor. Bircan konuşmaya devam ediyor. İlk aradığında savcılığa gitseydim
Aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buraya gelmezdi.
Bana diyor ki senin diyor oğlun
bu olaylar buraya,
uyuşturucu kullanıyormuş diyor. Ben de çocuğun hayatını
ben senin çocuğunun hayatını kurtaracağım. Çocuğunu madde kullanıyor diyor Bircan Hanım'a dediğini iddia ediyor Bircan Hanım Ferdi Bey için. Sonra
kurtaracağım.
Sana diyorum işte. İlk
Yani ben ona bir şey demedim ki.
aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buralara gelmezdi.
şimdi Tuğyan da diyor ki sen diyor neden ilk aradığında hani savcılığa gitseydin? Tabii burada parantez içinde söylemek istiyorum. İlk aradığında diyor ama Ferdi Bey aslında onu ilk arayan kişi değil. Biliyoruz ki biz de mesajlardan Bircan Hanım ilk ulaşmış Ferdi Bey'e diyen mesajlarında. Zaten Ferdi Bey nereden bulsun Bircan'ı? Ha.
Yani arada bir şey var dedi. Biz mesajlarda gördük. Yani ulaşan Bircan Hanım Ferdi Bey'e. Bunu önce bir söyleyelim ama burada sanki Tuğyanlara diyor ki o bana ulaştı, işte para teklif etti, tehdit etti gibi. Tuğyan da diyor ki savcılığa gitseydim buralara gelmezdi. Devam edelim.
Tamam oldu. Değil mi? Emre'yi öldürmeleri ben göz alayım.
Şimdi o da diyor ki yani bana Emre'yi, yani oğlumu öldüreceğini söyledi. O yüzden aslında konuştum diyor. Bence Bircan Hanım da burada pek doğruyu söylemiyor. Evet, şimdi izleyicilerimiz tekrar bir dinlesin kimin kimin olduğunu anlatınca. Bir de diyor ki araba alacağım diyor. Konuşana bir şey yapana diyor. Buradan da Bircan Hanım mutlaka anlatsın. Şimdi sonuçta iki tarafta arada kalmış, konuşup söylemesi lazım Bircan Hanım da ne demek olduğunu. Bir daha son kez ses kaydını dinletin.
Diyor ki araba alacağım diyor. Konuşana, şey yapana.
Bana bir villa alır mı acaba? Bunun benden istediği şey nedir? Evet ben gördüm. Tuğyan annesini öldürdü. Yani benim bunları saçma sapan hiç görmediğim şeyleri gördüm gibi anlatmamı istedi benden bu adam. Bana tehditle geliyor. Adam bana parayla geliyor.
Tamam, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buraya gelmezdi.
Bana diyor ki senin diyor oğlun diyor uyuşturucu kullanıyormuş diyor. Ben diyor çocuğun hayatını kurtaracağım.
Sana diyorum işte. İlk
Yani ben ona bir şey demedim ki.
aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buralara gelmezdi.
Tamam oldu. Değil mi? Emre'yi öldürmeleri ben göz alayım.
Emre'yi niye öldürdün?
Emre'yi niye öldürsün diyor o da. Şimdi tabii burada Bircan Hanım'ın burada kendini belli ki Tuğyan'a bir şekilde açıklamaya çalışıyor. Siz ne düşündünüz hocam bununla?
Valla buradaki ifadelere baktığımızda konuşulanlara biraz vahim tabii, yani hiç hoş şeyler değil. Gerçi Tuğyan'ın hani baştan savcılığa gitseydim bu noktalara gelmezdi. Biraz işi daha bir hafifletiyor gibi. Burada Bircan Hanım'ın yalan mı söylüyor, yani doğruyu söylemiyor mu, yoksa abartıyor mu, yoksa Ferdi tarafından kendisine empoze edilmiş olan şeyleri mi söylüyor? Bu biraz karışık gibi duruyor. Ama burada konuşulanlara baktığımızda, hani dışarıdan birisi bu konuşmalara baktığında evet ortada bir kazadan ziyade bir cinayet hikayesinin olduğunu düşünür.
Şimdi şöyle bir şey daha var. Aynı zamanda şunu da söylemek lazım. İlk ulaşan Bircan Hanım.
Evet.
Şimdi Ferdi Bey Bircan Hanım'a ulaşamaz. Çünkü Bircan Hanım'ın varlığından bile kimsenin haberi yok. Onu bir söylemek lazım. Sonrasında mesajları aslında vermiyor. Mesajları ekrandan gösteriyor Ferdi Bey'e. Ferdi Bey onu kayıt alıyor. Yoksa mesajları atmıyor. Yani bu mesajların varlığı gerçek.
Evet.
Şimdi bunlar ne kadar konuşma, diyelim ki konuşmanın içinde abartılar var. Ama mesajlar ne olacak?
Hayır, o bir abartı, bu kesinlikle bir delildir.
Şimdi mesajları da görelim.
Bakın mesajlar, WhatsApp bir şeyle mesajlar hepsi birer delildir. Hukuken birer delildir.
Hı hı.
Somut delildir.
Evet, şimdi bir yayınımıza bağlanacaklar var. Arkadaşlar mesajlarıma bakar mısınız? Yayına bağlanmak istiyorlar. Cevap verecekler. Evet. Şimdi Ferdi Bey de bağlanacak. Bircan Hanım da bağlanacak ve söyleyecekler. Şimdi Merve Hanım'ın da bağlanmasını rica ediyorum. Neden? Şimdi bu ses kayıtlarını alan Merve Hanımlar. Yani Tuğyan'la, yani Tuğyan ve avukatı birlikte alıyorlar ses kayıtlarını. Şimdi o sırada Bircan'ın aslında bir nevi bence ikili oynamış. Ben öyle anlıyorum. İkili oynamış ama şu var, şu mesajlar var ve mesajlardan biliyoruz ki Ferdi Bey'e ilk ulaşmaya çalışan ve sen madem ulaşmıyorsun, bana cevap vermiyorsan, Güllü'nün ölümüyle çok da ilgilenmiyorsun diyen Bircan Hanım.
Öyle görünüyor, evet.